Merhaba arkadaşlar, Elif'in Mutfağı'na YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karpuzlu içecek tarifini veriyorum arkadaşlar. Çok kolay ve çok basit, dakikalar içinde hazırlayabileceğiniz bir meyve suyu. Dilerseniz bu güzel tarifimizin yapılış aşamasına geçelim. Artık yaz ayına girmiş bulunmaktayız ve karpuzlar çıkmaya başladı. Hemen bir limonata yapalım dedik ve yapmaya başlayalım. Öncelikle şöyle 2 dilim karpuzumuza ihtiyacımız var. Şöyle bir tane limon sıktım ve 3 yemek kaşığı şekere ihtiyacımız var. Öncelikle karpuzlarımı dilimleyip robotuma alayım. Şimdi üzerine şöyle şekerimi ilave edeyim. Limon suyumu da ekleyip robotumdan çekeyim. Evet, robotumdan çektim. Şimdi şöyle bir kase aldım. Şöyle temiz bir tülbentimi geçirdim ve yavaş yavaş ekliyorum ve süzüyorum. Evet, şöyle bakın süzüyorum. Evet, sürahimin içine alıyorum. Evet, karpuzun diğer yarısını da aynı şekilde süzüyorum. Tülbent ile süzdüğünüz zaman ne bir çevreği ne bir hiçbir şey içine girmiyor arkadaşlar. Bence tülbent ile süzmeniz daha faydalı. Evet, bakın işte bu kadar. İşte karpuz limonatamız hazır arkadaşlar. Evet, limonatamız hazır. Şöyle ikram edeyim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle bir tane nanemizi ekliyoruz ve işlemimizi tamamlıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.